Sıkı tutun Ela. <laughs> Hop. Hop. İşte hazır. Lili, havuzu hazırladım. Hadi gelebilirsiniz. Tamam, geliyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım, Ela'nın mayosunu giyelim. Güneşten korunmak için krem sürmemiz gerekiyor. Lili, sana da sürelim. Can simidini de takalım. Şapkamızı da giyiyoruz. Şimdi havuza girebilirsin. Hadi bakalım, serinleme zamanı. <laughs> Bak Ela, bu bir ay, bir yıldız ve güneş. <laughs> Ben de ayaklarımı sokacağım havuza. Ayakkabılarımı çıkarayım. Oh, çok güzelmiş, serin serin. <laughs> Hop, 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 hop. <laughs> Bu bir yengeç. Bir. Kalp. İki. Bu da donat. Üç. Lilicim, size bir sürprizim var. Hemen geliyorum. Sürpriz mi? İşte geldim. <laughs> Köpek balıkları. Şimdi bunları suya koyalım.
Ayşe bunlar çok güzelmiş. Teşekkür ederiz. Rica ederim Lilicim. Çocuklar havuzu çok sevdiler. Sen de sevdiysen like atmayı unutma. Hoşça kal.